Herkese iyi günler. Sınav hazırlık sürecinde başarının sırrı deneme sınavlarının doğru kullanımında yatmaktadır. Öğrenciler çoğu zaman sadece kitap bitirmeye odaklanıp deneme sınavının önemini göz ardı ederler. Oysa deneme sınavları eksiklerin tespiti ve doğru çalışma stratejisinin belirlenmesi için vazgeçilmez bir araçtır. Sadece çalışmak değil, çalışmanın verimliliğini ölçmek de önemlidir. Deneme sınavları öğrencilere kendilerini tanıma fırsatı verir. Bu sayede neye ne kadar çalışacaklarını, hangi konulara ağırlık vereceklerini belirleyebilirler. Gerçek başarı mutlu olmak için değil, eksiklerini tamamlamak için çalışmakla gelir. Doğru değerlendirme yapmadığınızda fazla ve boşa çalışmış olursunuz. Çalışma sürecinde pasif kalmak yerine aktif olmak, düşünmek yerine uygulamak gerekir. Bugünün işini yarına bırakmak ve gerekenleri zamanında yapmamak başarısızlığa götürür. Eksikleri doğru tespit etmek ve doğru çözümlerle gidermek başarının anahtarıdır. Bu yolda deneme sınavları öğrencinin yol haritasını belirleyen en değerli pusuladır. Evet, öğrenci soru çözüp kitap bitirip başarılı olacağını düşünüyor. Fakat soru çözmek ve kitap bitirmek öğrenciyi mutlu eden fakat netleri artırabilen bir davranış değil. Çünkü netler eksiklerinizle, eksiklerinizin tamamlanmasıyla artar. Dolayısıyla eksiklere odaklanmanın en iyi yolu da deneme çözmektir. Deneme aynı zamanda bütün konuları baştan sona tekrar etmenizi sağlayan bir araçtır. İnşallah herkes denemesinin önemini kavrar ve özellikle en zor denemesini, en düşük yaptığı denemesini baş tacı eder. Çünkü o deneme aslında bütün eksiğinizi, gediğinizi size en çok söyleyen denemedir. En sevilmeyen de denemedir. Ama unutmayın, dost acı söyler. Görüşmek üzere.